Arkadaşlar geldik test 8'e. Bakalım ilk sorumuzla başlayalım. A1, 2, 3, 4, 5 kümesinin ikili permütasyonlarının sayısı kaçtır? Permütasyon 5'in ikilisidir arkadaşlar. Bu da nasıl yazılır? 5 faktöriyel bölü ikisinin farkından 3 faktöriyel gelir. Bu da 5 çarpı 4'tür. Kaç yapar arkadaşlar? 20 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik ikinci soruya. A kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde A bulunur? Şimdi arkadaşlar üçlü permütasyonları diyor. Üçlü permütasyonlarında A'yı alacağız bir kere. A'yı seçtikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 kalıyor geriye. 6 tane eleman kalacak. Ben bu 6 taneden 2 tanesini seçmeliyim ki toplam 3 tane eleman seçmiş olabileyim. Bu seçtiğim 3 elemanı da 3 faktöriyel şekilde sıralayabileyim. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3 faktöriyelde 6 geldi. Bununla bu gitti 3. 15 çarpı 6'dan 90 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 3. soruya arkadaşlar. A kümesinin dörtlü permütasyonlarının kaç tanesinde 1 bulunur? 4 bulunmaz. Şimdi 1'i aldık. 4'ü de sildik. Geriye arkadaşlar benim kaç tane elemanım kalıyor? 1, 2, 3, 4. 4 tane elemanım kalıyor. Birini almıştık. Yani bir kümenin içerisinde var. Dörtlü permütasyon. O zaman 3 tane elemana ihtiyacım var. 4 taneden 3 tanesini seçeceğim. Toplam 4 elemanım oldu. Bu 4 elemanı da 4 faktöriyel şekilde sıralarım. 4 çarpı 24'ten 96 yapar. E seçeneği doğru cevaptır. <coughs> Geldik 4'e. A kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde B veya C bulunur? Şimdi B veya C bulunur. Öncelikle bir tüm durumumuza bakalım. Tüm durumdan her ikisinin de olmadığını çıkartırsam B ve C'nin olmadığı, B'nin ve C'nin olmadığı, o zaman neyi bulurum? B veya C olanları bulurum. Toplam üçlü permütasyonları ne yapar? 5 taneden 3 tanesini seçeceğiz. 5'in üçlüsü çarpı 3 faktöriyel şekilde sıralanır bunlar. Eksi B ve C'nin bulunmadığı, B'yi ve C'yi attık. 3 tane kaldı. 3 taneden 3 tanesini seçtim. Bu da 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Burası kaç yapar arkadaşlar? 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 6. Buna bu gitti 3. 5, 4, 3'ten 60 geldi. Eksi 3'ün üçlüsü 1'dir. Eksi 6'dan 54 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 5. sorumuza. Dörtlü kombinasyonların sayısı kaçtır? O zaman 6'nın dörtlüsü. Bu da 6'nın ikilisine eşittir arkadaşlar. Ne gelecek? 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 15 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.
Geldik 6'ya. Üçlü kombinasyonların kaç tanesinde D bulunmaz? Tamam. Şimdi D'yi bulunmayacaksa D'yi attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin üçlü kombinasyonlarıdır. Bu da 7, 6, 5, 3, 2, 1 dersek 35 yapar. Doğru cevap B seçeneği gelir. Geldik 7'ye arkadaşlar. Dörtlü kombinasyonların kaç tanesinde A ya da E bulunur? Şimdi bu ne demek arkadaşlar? A var, E yok demek. Ya o ya o. Mantıktan hatırlayın. Ya da A yok, E var demek. Şimdi arkadaşlar buraya 4 eleman alacağız. A'yı aldım. E'yi sildim. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçlü kombinasyonu gelir. Bu da ne yapar? 5'in ikilisidir. 5, 4, 2, 1'den 10 yapar. Geldik A yok E var. E'yi aldım bu sefer. A yok dedik. Yine geriye kalan 5'in üçlüsünü seçeceğim. Bu da ne yapar? 10 yapar. 10 artı 10'dan 20 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik 8'e arkadaşlar. Ne diyor? Üçlü kombinasyonların kaç tanesinde 2 ve 4 bulunur? Şimdi üçlü kombinasyonlarını aldık. 2'yi ve 4'ü yazdım. Geriye 3 tane eleman kaldı. 3 elemandan bir tanesini seçeceğim. Çünkü bir tane boşluğum var. 3'ün birlisi de 3 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 9'a. Ne diyor? A kümesinin en az 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? En az 2 elemanlı demek ne demek? 5 elemanlının 2 elemanlısı olur. 5'in üçlüsü olur. 5'in dörtlüsü olur. 5'in beşlisi olur. Bunların hepsini topla diyor. Bunu yapmak yerine tüm durumdan 5'in sıfırlısı 5'in birlisini çıkartsam aynı şeye denk gelir. Burası 32'dir. Eksi. Burası 1 yaptı. Eksi 5. 32'den 6 çıkarsa 26 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik ona. Ulaş kelimesinin en çok 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? En çok 3 elemanlı demek ne demek arkadaşlar? 4'ün üçlüsü artı 4'ün sıfırlısına kadar gidecek böyle. O zaman ben 2 üssü 4'ten tamamından 4'ün dörtlüsünü çıkartırsam bulurum. 16 eksi 1'den 15 yapar. Doğru cevap D seçeneği. Geldik 11'e. 5 elemanlı alt küme sayısı 3 elemanlı alt küme sayısına eşit. O zaman n'in beşlisi eşitmiş n'in üçlüsüne. Direkt bunu yaptım. O zaman n buradan kaç yaptı? 5 artı 3'ten 8 yapar. Bunu bulduk. Bir kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısı. En az 2 elemanlı alt küme sayısı yine tamamında 8'in sıfırlısıyla 8'in birlisini çıkartsam en az 2 elemanlıyı bulmuş olurum. Peki ne yaptık burada? 256 eksi 9'dan 247 yaptık. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik arkadaşlar 14'ü ve 15'i buna göre cevaplayalım.
12'deyiz ama. Tamam. 3 elemanlı alt kümelerinin 14 ve 15. soruları cevaplayın. Ha 12 13 de varmış. Çok özür dilerim, okuyamadım. 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A bulunur, D bulunmaz? Şimdi 3 elemanlı alt kümelerini aldık. A'yı aldık buraya. Tamam. D'yi sildik burada. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4. 4 taneden 2 tanesi seçeceğim. 4'ün ikili kombinasyonu. Bu da 4, 3, 2, 1'den 6 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. 13'e baktık. 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A veya D bulunur? Yine tüm durumdan hem A hem D'nin bulunmadığı A ve D'nin bulunmadıklarını çıkartalım. Tamam. Tüm durumum nedir? 6'nın dörtlü kombinasyonu. Eksi. A ve D'yi atarsam 4 tane kalacak. 4'ün dörtlü kombinasyonunu bulacağız burada. Bu da 6'nın ikilisine eşittir. 6, 5, 2, 1. 15 yaptı. 15'ten 1 çıkartırsam 14 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde E ya da F bulunur? Yine ne yapacağız arkadaşlar? E var, F yok ya da dediği için. Artı F var, E yok dedik. Tamam. E'yi aldım buraya. F'yi de sildim. Geriye 4 eleman kaldı. 4 taneden 2 tanesini seçeceğim. 6 yapar bu da. Yine aynı şekilde F var, E yok. O zaman yine 4'ün ikilisini aldım. Bu da 6 yapar. 6 6'dan 12 yaptı. 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A ve B bulunur? C bulunmaz. Şimdi 4 elemanı çizdik. A'yı B'yi aldım. C'yi attım. C yok. Geriye 3 tane kaldı. 3 elemanım kaldı. 3 taneden 2 tanesini seçeceğim. Bu da 3 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.